Yeşil çay güçlü bir antioksidan olup bağışıklığı güçlendirir. Kaygı ve stresi azaltır. Alzheimer ve Parkinson gibi bazı nörodejeneratif hastalıklara karşı koruyabilir. Kemiklerin sağlığını destekler. Polifenol gibi antioksidanlara sahip olan yeşil çay, antikanserojen etki gösterebilir. Yeşil çay tip iki diyabete iyi gelir. Yağ yakımını arttırarak kilo kaybına yardımcı olur. H D L ve L D L kolesterol dengesini sağlar. Yeşil çayın göz sağlığını destekler. Baş ağrısını dindirmeye yardım eder. Yeşil çay cilt sağlığı için faydalıdır. Uyku kalitesini arttırır. Yeşil çay güçlü bir antioksidan olup bağışıklığı güçlendirir. Kaygı ve stresi azaltır. Alzheimer ve Parkinson gibi bazı nörodejeneratif hastalıklara karşı koruyabilir. Kemiklerin sağlığını destekler. Polifenol gibi antioksidanlara sahip olan yeşil çay, antikanserojen etki gösterebilir. Yeşil çay tip iki diyabete iyi gelir. Yağ yakımını arttırarak kilo kaybına yardımcı olur. H D L ve L D L kolesterol dengesini sağlar. Yeşil çayın göz sağlığını destekler. Baş ağrısını dindirmeye yardım eder. Yeşil çay cilt sağlığı için faydalıdır. Uyku kalitesini arttırır.